Bir önceki konularda bazı bilmemiz gereken ıstılahlar var. Şimdi kullanacağız. Müpteda nedir arkadaşlar? İsimdir. İsim cümlede başlarsa buna müpteda denir. Bede'dir aslı. Başlamak demek. İsim cümlenin başında gelir. Özelliği nedir? Elif lam takısı alır arkadaşlar. Müptedamız. Elif lam takısı alır. Hemen örnek verelim. El ilmu nurun. El ilmu, ilim nurun. Nurdur arkadaşlar. Bakın burada müptedamız ne olmuş? Elif lam takısı almış. Peki müptedadan sonra arkadaşlar daima haber arayacağız. Daima. Ve bu da nedir arkadaşlar? Nekradır. Nekra neydi peki? Önceki videolarımızda vardı. Nekra yani tenvin değil mi? Elif lam takısı almayan, tenvin alandı. Şimdi şuraya eşşeceratu arkadaşlar. Eşşeceratu taviletun. Bakın burada farklı olarak ne gördük? Bir öncekine bakarak gençler. Şimdi el ilmu nurun. Peki burada eşşeceratu müzekkerlik müenneslik uyumu da vardır müptedada.
Müzekker müennes.
Tamam. Bunu da öğrendik. Birinci özelliğimiz elif lam takısı alır müpteda. İkinci özelliğimiz eğer müptedamız müzekkerse haberimiz müzekker olur. Eğer müennes ise haberimizde ne olur?
Müennes.
Müennes olur. Devam ediyoruz. Ben şöyle bir önceki videomuzda şöyle bir şeyler yazmıştım. Hatırlayanınız var mı? Damme, elif nun, vav nun. Şimdi dammeyi kullandık. Bir de elif nunlu kullanalım. Peki bunlar nerede gelir arkadaşlar? Ya müptedada gelirdi, ya haberde gelirdi, ya failde gelirdi. Evet, o zaman diğer örneğimizi yazalım. Et-talibani. Bakın et-talibani tavilani. Bakın et-talibani müpteda. Nasıl gelmiş? Arkadaşlar bir de biz et-talibeyni gelmez. Müpteda daima ya damme gelir ya elif nun ya vav nun. Hani biz veledün, veledani, veledeyni dedik ya. Veledeyni burada gelmez. Raf alameti nedir? Damme, elif nun, vav nun. Et-talibani tavilani. Bakın elif nuna ne gelmiş? Elif nun gelmiş. Diğer örneğimiz de el muhendisune. El muhendisune Sune, neşitune diyelim. Neşitune. Bakın diğer özelliğimiz müptedamız vavnun almış, haberimiz de vavnun almış arkadaşlar. Burayı anladık mı?
Evet.
Haber yazalım şuraya. Burayı anladık mı?
Evet.
Buraya kadar baktığımızda hep marife idi değil mi? Bir de müptedanın yerine farklı bir şeyler vardı. Neydi onlar? Mebni dediğimiz şeyler vardı. Mesela marifelik alameti sadece elif lam takısıyla sınırlı mıydı?
Hayır.
Hayır. Neydi gençler?
İsmi işaret.
İsmi işaret. Mesela hâzâ raculun. Bakın burada müpteda oldu. Burada buraya girmeyelim. Ama cümlenin başında olduğu için ha. Huve raculun. Burada ne oldu? Müpteda. Bakın o zaman müptedamız elif lam takısı aldığı gibi bazı yerlerde de müptedamız mebni olarak gelebilir. Nahnu mesela nahnu mücahidun. Bakın. Bak burada müpteda gelmiş. Zamir olarak burada, ismi işaret olarak, burada zamir olarak, burada haber. Bu budur arkadaşlar. Müptedamız o zaman ne ise hemen arkasından haberde o olur. Müzekkerse müzekker, müennesse müennes, müsenna ise müsenna, cemi ise cemi olarak gelir ki bir örnek daha yazalım. El muallimatu gâibetun. Bir de atün vardı ki arkadaşlar bu dammeye giriyordu. Değil mi? Cemi müfred, cemi ve cemi müennes salimdi arkadaşlar. O zaman bu müptedamız bu arkadaşlar.